CeoFix'ten herkese selamlar. Ben Tuğba Öz. Bu videomuzda Windows onda hesap resmi nasıl değiştirilir konusuna değineceğim. Varsayılan olarak Windows on gri bir arka plan üzerinde bir kullanıcı resmi gösterir. Ancak siz bilgisayarınız için bu resmi değiştirebilirsiniz. Örneğin kendi resminizi ya da sevdiğiniz bir avatar resmi ile bu değişikliği yapabilirsiniz. Peki kullanıcı resmi nerede görüntülenecek? Yerel hesap ile kullanıcı resmi eklediğinizde kullanıcı resmi bilgisayarınızın açılış ekranında her oturum açtığınızda görünecektir. Veya başlat menüsünde bakın şurada şöyle bir yuvarlağın içerisinde görünecektir. Ve Windows kullanıcı hesap resimlerini her yüklediğinizde bu resimler depolanır. Son kullandığınız üç resim arasında da kolayca geçiş yapabilirsiniz. Bu anlattıklarım tamamıyla yerel hesap kullanıyorsanız bu şekildeydi. Lakin siz Microsoft hesabı ile resim eklerseniz, kullanıcı resminizi Microsoft hesabındayken eklerseniz, seçtiğiniz resim kendi resminiz ise Microsoft'un sunucularına yüklenir. OneDrive, Office üç yüz altmış beş gibi bütün bulut hizmetlerinde bu resim görüntülenir. Ayrıca varsayılan olarak tüm cihazlarınız arasında da senkronize edilir. Yerel hesap kullanıcı resmi ise sadece bilgisayarınızda depolanır ve sadece siz görürsünüz. İkisinin arasındaki fark bu arkadaşlar. Zaten Microsoft hesabı kullanıyorsanız resminiz direkt mailinizden gelecektir ve mailde resminizi değiştirdikçe bilgisayarınızda da o resmi göreceksiniz. Ama ben şu anda yerel hesap için resim değiştirmeyi anlatacağım. Ve zaten ben size hep yerel hesap kullanmanızı tavsiye ediyorum. Asla Microsoft hesabıyla oturum açmamanızı tavsiye ediyorum. Bunu zaman zaman bazı videolarımda sebeplerini de söylemişimdir. Şimdi tekrar etmeyeyim ve hesap resminizi nasıl değiştireceğinizi anlatımına geçeyim. Başlat menüsüne tıklıyoruz arkadaşlar. Ayarlara tıklıyorum. Ardından hesaplara tıklıyoruz. Bilgileriniz altında resminizi oluşturun. Kamera ve biri için göz atım vardır. Kamerayı seçerseniz webcam'inizden bir resim çekersiniz ve profil resmi olarak ayarlayabilirsiniz. Biri için göz atın derseniz işte bilgisayarınızdaki bir resmi seçebilme imkanınız vardır. Biri için göz atına tıklıyorum. Ardından ben buraya masa üstüne resimler ayarlamıştım. Buradan bir resim seçiyorum. Sizde tabii ki farklı klasörler içinde ise hangi klasörden resmi seçmek istiyorsanız o klasörden seçiminizi yapmalısınız. Örneğin şu resmi seçelim. Ve hesap resmimiz buraya geldi arkadaşlar. Eski hesap resmim buydu. Bu ikisi arasında geçiş yaptığımda şu anda bu. Başka bir resim daha seçmek istiyorum ben. Yine masa üstümden şu resmi seçeyim.
Hesap resmimiz geldi. Dediğim gibi son üç resim burada görüntülenir arkadaşlar. Başlat menüsünde de bu resmi görebiliriz. Ve şimdi şunu seçeyim. Geçişler bu şekilde oluyor. Bakın şimdi bu resim geldi. Ve diğerini seçtiğimde ise buradaki resim de değişmiş oldu. üç resim haricinde farklı bir resim daha seçerseniz diğer resim ortadan kaybolacaktır arkadaşlar. Bakın bir diğer resim gitti. Yani sadece son üç resim arasından geçiş yapmanız gerekiyor. Dördüncü resim burada görünmüyor. Bu videomuzda da Windows onda yerel hesap resmi nasıl seçilir konusuna değindim. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici, öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.